Açmıyor mu?
Açmıyor.
Babam amcama kızıyor ama amcam haklı anne. Babaannem Ayşe ablanın hayatıyla oynamış resmen. Ayşe ablam onun yüzünden neler çekti. Yazık ya.
Bana baksana sen. Babaannen ne yaptıysa evladı için yaptı. Yarın öbür gün böyle bir şey olduğunda sen bizi ihbar mı edeceksin? Bunu mu demek istiyorsun?
Ben herkes yaptığı hataların cezasını çeksin diyorum anne.
Hmm. Bana da güvenmeyin diyorsun yani.
Keşke bu dünyada herkeste, her şeyde hakkaniyet olsa sevgilim. Ama öyle bir dünya yok. Bizim bir bebeğimiz olacak. Ama sen öfkelenince gözün hiçbir şey görmüyor.
Ne demek şimdi bu? Bebeğim olacak diye haktan, hukuktan, adaletten vaz mı geçeyim? Çocuğum olacak diye karıma haksızlık yapılsın, ben de susayım, gelen geçen şamarı vursun gitsin, öyle mi?
Öyle değil tabii ki. Varsın bize saf desinler. İyi niyetimizi, iyi kalbimizi anlamasınlar. Bırak bizim alacağımız olsun onlardan. Başkasının hakkı bizde kalmasın Ferit. Bu hayatta tek istediğim şey bu.
Ben seni anlıyorum. Ama senin gibi düşünmüyorum. Üniversitede bir hocam vardı, derdi ki, haksızlık karşısında susan sadece cesaretini değil, şerefini de kaybeder.
Doğru. Hapisten çıktım diye kimse bana iş vermedi. Yüzüme bile bakmadılar.
Ama hak yerini buluyor Ferit. Bak, annem benim hapiste yatmama göz yumuyordu. Geldi beni yangından kurtardı. Bir de sonra gelip benden özür diledi.
Ee, diledi de ne oldu? Hani mutlu mesut oluyorduk? Hani her şey düzeliyordu? Bak kandırmış bizi.
Ferit, bak bize iyi gelecek şey bu. Bebeğimiz. Bir yavrunun anne ihtiyacı olduğu kadar babaya da ihtiyacı var. Benim de sana ihtiyacım var Ferit. Öfkeyle ani hareket etme artık, olur mu? Artık sadece huzur istiyorum ben. Seni istiyorum.
Bak kardeşim, avukatı dışında şu aşamada görüşme olmaz. Anneniz göz altında. Yasak ya yasak. Niye inat ediyorsunuz anlamıyorum ki.
O zaman beni de tutukla. Heh? Gözaltına al beni de hadi.
Ya sabır, ya sabır. Hadi kardeşim hadi. Bak işimiz gücümüz var.
Tamam tamam dokunma. Ha alo bak şimdi beni dinle. Biz tek avukatla yetinmeyelim. Koskoca Azade Sancakzade. Sen şimdi birkaç tane güvendiğin adamı da yanına al. Tamam hadi işine bak hadi.
Sinan abi, geçmiş olsun.
Ne işin var lan senin burada? Oğlum bak onlar mı yolladı seni?
Yok abi, beni kimse yollamadı ya, ben kendim geldim. Benim bir polis arkadaş var da o söyledi Azade Hanım'ın burada olduğunu. Ben de öyle bir faydam olur mu diye bir geleyim dedim.
Ha.
Ee, diğerleri nerede? Sen niye yalnızsın?
Ne yapacaksın diğerlerine? Ya sinirim bozuk. Boş ver sorma diğerlerini.
Tamam abi, tamam sormam ya. Şey, var mı bir gelişme, bir şey söylediler mi? Benim polis arkadaşı arayayım mı?
Duygularını ifade eden biri değilsin. Ama üzgünsün belli.
Hep burnunun dikine gitti. Ne benim uyarılarımı dikkate aldı ne de çocuklarınkini. Hep onun kendi doğruları vardı. Hep bildiği doğrular. Şimdi biraz içeride kalsın da anlasın kendi bildiği şeylerin ne kadar yanlış olduğunu.
Herkesin kendi doğruları yok mu?
Azade neye inanıyorsa o mutlak doğrudur. Esas ben bunca sene bana benzemeyen bir insanla nasıl yaşamışım ona hayret ediyorum.
Ben de merak ettim şimdi. Bunca zaman nasıl yaşamışsın acaba? Neyse. Bence çok sinirlenme. Hatta belki biraz uzansan iyi olur. Eğer bir şeye ihtiyacın olursa ben odamdayım.
Kısa olsun.
Tamam. Annem.
Oğlum. Bana inanıyorsun değil mi Sinan? Ben verecektim videoyu. Ayşe'yi aklayacaktım zaten. Sadece biraz burnunun sürtünmesini istedim. Çok kızmıştım ona. Ferit'e bir şey olacak diye korkup çok kızmıştım. Ama şimdi çok pişmanım oğlum. Çok pişmanım.
Şimdi bak olanlar oldu tamam. Sen sıkma canını. Avukat gelecek şimdi. Ben bizim mevzuyu konuştum onunla. Bu ifade meselesi. Hakim davaya hemen bakacak. Dedi ki en fazla dedi hükmün açıklanmasını geri bırakır dedi. İşte dedi de
Ne?
Ferit,
Ne oldu?
annem Ayşe'nin vekili olarak şikayet dilekçesi vermiş.
Artık hiçbir şeyin önemi yok Sinan. Hiçbir hakimin vereceği ceza Ferit'in bana verdiği ceza kadar canımı yakamaz.
Yaman bile koştu geldi. Benim kardeşim lütfetmedi. Ama ne diyorum ki ben? Bir yandan da senin burada olmanın sebebi o. Ben bir de adamı bekliyorum. Ama ben onun biletini kestim. Anne, ben onun biletini kestim. Bundan sonra onun abisi yok.
Sakın.
Bundan sonra benim gözümün içine bakıp benim boynuma sarılmayacak anne.
Sinan.
Anne kestim biletini.
Sinan. Hayır. Sakın öyle bir şey yapmayacaksın. Sakın. Siz kardeşsiniz. Etle tırnak birbirinden ayrılmaz. Evlatlar annelerine gaddar davranabilir. Ama anneler kıyamaz yavrularına. O da benim oğlum. Canının yanmasını istemem. Aranız bozulursa benim canım daha çok yanar.
Ağır geliyor. Yani Ferit'in bu yaptığı çok ağır geliyor. Tamam pardon neyse.
Vakit doldu.
Hadi oğlum. Hadi.
Kalp Yarası A T V'de.